Mü? Tamam abi. İşte bu kadar. Dur Mehmet şurada, ben onun yanına gidiyorum.
Oğlum bu map en son ne zaman oynadık ya?
Mehmet'im gel can yapalım.
Albert
Sakın
Nerede ya?
Wesker.
peşime. Gel abi gel. Nereye gidiyorsun? Oyunun bu map'leri çok keyifli ya. Yeni map'lerin çoğu hoşuma gitmiyor. Bu eski map'ler çok güzel.
Aynen kanka. Nasıl bir tile amına koyayım?
Yine bizim buraya mı getiriyor ya?
Chungus nereye gittin oğlum? Tamam adam gen kickliyor. Sen o build'i yaparsın rahat abi.
Aha palet de düştü. Palet save.
Niye öyle bir şey yaptı ki? Diye satacak.
Palet save. Aa, oğlum adam harbi diye sattı ya.
Amına koyayım ya. Adam DS desene, adamda DS var diye amına koyayım. Ben devirmezdim paleti.
Bakmadım ki. Seni izliyorum.
Oğlum belli zaten adam böyle niye düşsün öyle?
Bana geliyor galiba. Ben de. Papen. Ya ne M2 basıyorsun amına koyayım ya. Oradan M2 basıyor amına koyayım ya. Yok. Yok kınık. Be. <clears throat> Çift stack harcadı değil mi bu? Evet. <laughs> Sen çok fazla tek deniyorsun kanka. Sen o kadar iyi bir Wesker değilsin.
TL mi var sadece? TL. Saldı beni. Ya da kaybetti. Ben koşmaya devam ediyorum abi. Götüm yemedi. Şuraya palete koşayım. Palete koşayım diyorum da palet var mı burada? Yok ki. Adam görmedi beni ama. <laughs> Oh no. Jungle Gym buldum abi. Jungle Gym.
Bu Allah senin belanı versin. Kapat lan şunu.
Bu kim ya? Önümde yürüyor bırakayım. McTipsy. McTipsy ya adam. Oğlum ben niye menlenmeye çalışıyorum? Bende virüs var. Virüsü ben de geçirmeye çalışıyoruz ya. Siktimin pusisi ya. Abi bu kadar pusi bir adam olamaz ya. Full canla kaçıyor, açmıyor kapıyı ya.
Geldim.
Amına kodumun pusisi ya. Bak açmıyor kapıyı lan. Bir de senin doğun lan o.
Adam McTipsy'yi kovalıyor oğlum.
E tamam açmıyor kapıyı salak diğer adam. Çık şuradan, siktir git. Bak açmadı diye adam ölecek şimdi. Sen kesin çıkamazsın amına koyayım. Ben şurada durayım da. Ben biliyorum abi. Geri zekalı oçlar. Amına kodumun geri zekalısı. Kendi adamın yanında chase'leniyor. Korkudan kapıyı açmıyor ya. Çıktı bir de orospu çocuğu ya.
Adam hit yese çıkacak. Çıkamaz mıydım ya?
Ne yapıyor kanka? Adam campliyor gibi sanki ya biraz. <clears throat> Ya geri geliyor orospu evladı ya. Cık, alamam.
Chase bitecek bu arada. Adam beni görmüyor. Ah, ucundan yakaladı. Abi büyük rezalet koptu şu an, dur. Büyük rezalet koptu. <clears throat> Paleti kırmaya geri dönüyor adam. Gidin oradaki jeni yapın. Kolaysın. <laughs> Mal.
Bu sefer ben kağıtları yırttım attım dedim amına da koyayım ulan hastanenin de sizin de ananızı avradını sikeyim. Ben de suratımla senin suratıma niye atıyorsun dedim, senin dedim suratını sikeyim dedim ben. Allahsız kitapsız karı dedim amına koyayım. Yürüdüm çıktım amına koyayım.
Ya abi. <laughs> Oyun bir ileri sarıp nasıl geri sarıyor görüyorsun değil mi? <clears throat> <laughs> Nasıl jene koşuyor? Nasıl jene koşuyor? Kim lan, Bubba mı? Trapper mı? Trapper olsa trap görürdüm illa bir tane. <clears throat> Plague olsa havuz görürdüm. Pig mi acaba? Pig olsa trap görürdüm. Kim oğlum katil? Bubba lan. <laughs> Abi stun yiyor adam. <laughs> O ne oğlum ya? Gel gel. Sen 5 Gen Chase'i hak ettin herhalde ya. Öyle bir vibe aldım. Hadi siktir git. Senin canın 5 Gen Chase çekmiş belli belli. <laughs> Adamda lag var. O yüzden adam geç kırıyor paletleri. Böyle bir şey olamaz ya. Şurada palet olması lazım değil mi? <clears throat> No, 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 no. <laughs> Ain't no way bro. Ay. Ah. Eyvah, basement build'i var adamda. <laughs> Kudurmuş ya. 112 MS ile oynuyor. Adama stun atıyorum. <laughs> Adam stun'ı yedikten sonra paleti kırıyor amına koyayım. Böyle bir şey mi var ya?
Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala. Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle dava.